Merkezden değerli meslektaşlarıma 1987 yılında severek başlamış olduğum ve çalışmaktan onur duyduğum meslek hayatımı bugün itibariyle yaş haddinden emekliye ayrılarak tamamlıyorum. Son 4 yılı Sayın Emniyet Müdürümüzle birlikte olmak üzere 2002 yılından bu yana Zonguldak Emniyet Müdürlüğü Haber Merkezi'nde görev yapmaktayım. Sayın Emniyet Müdürümüzün hoşgörüsüne sığınarak bu son telsiz anonsumu yapıyorum. Sizler beni 155 Mehmet abi olarak tanırsınız. Şahsi olarak kimseyi incitmediğimden eminim. Ancak bilmeden sizleri kırdıysam hakkınızı helal edin. Benden yana da helal olsun. Saygılar sunuyor, görevinizde sağlık ve başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.
34 Merkez. Mehmet kardeşimize Allah hayırlı uğurlu eylesin. Yolu açık olsun.
Ben gireceğim.
Teşkilatım adına kendisine teşekkür ederim.
Sağ olun Sayın Müdürüm, Allah razı olsun. Sizinle çalışmak bizim için şeref ve onurdur. Şimdi arkadaşlar ben 1987 yılında severek başladım. Bu mesleğe severek yaptım. İnancınız olsun, yaklaşık 27-28 yıldır 155 ve haber merkezi olarak çalışmaktayım. Benim için en zor anonslardan biri buydu. Telsiz kayıtlarından da fark edeceğiniz üzere anonsumu zor tamamladım. Sayın Müdürümüzden Allah razı olsun. Onun iyi niyet ve hoşgörüsüne sığınarak yaptım ben bu anonsu. O da bizi onurlandırdı. Sayın Emniyet Müdürümüzle 4 yıldır çalışıyorum. Onunla çalışmak bizim için şereftir, onurdur. Biz de onun kıymetini bilen insanlarız. Ya ben arkadaşlarımı da işimi de severek yapan bir insanım. Hiç kimsenin kalbini kırmamaya çalıştım meslek hayatım boyunca. Bilerek de hiç kimseyi kırmadığımdan eminim. Zaten anonslarımdan da belli olduğu üzere zor anons ettim. Şu an duygu ve düşüncelerimi anlatacak bir kelime bulamıyorum. Allah herkese benim gibi emekli olmayı nasip etsin. Çalışma arkadaşlarıma haklarını helal etmeleri yönünde anons ettim. Onların bana haklarını helal ettiğinden eminim. Benden yana da hakkı varsa onların, ben hakkımı helal ettim, helal olsun.
Allah razı olsun.
Eşim benim en büyük destekçimdir.